Merhaba, yüzde yüz kafada seksen beş ve karşımızda bir küp var. Küpede bir iple bağlanmış bir kelebeğimiz var. Küpümüzün bir ayrıtı üç, kelebeğimizin bağlı olduğu ip iki birim olacak şekilde yerleştirilmiş. Kelebeğimiz köşeye tam bağlı bir şekilde uçabileceği hacmi hesaplamak istiyorsam eğer, bir kere şunu söyleyebilirim. Düz bir zeminde gittiğini düşünürsek, yani küpümüzün üstünde gittiğini düşünürsek, yürüdüğünü, iki birim buraya kadar gelebilir. iki birim ipi buraya kadar gelebilir. Yürüyor ya. iki birim buraya kadar gelebilir. Aynı şekilde yürüyor ya. Şimdi giderim burada yürüdüğü yol için bir yay çizemem mi? Evet evet bir yay. Hatta çeyrek bir yay diyebilirim buna. Aynı mantıkla iki birim aşağıya doğru yürüyecektir. Evet. Aynı şekilde burada da bir yay çizebilirim. Aynı şekilde bir de sağ tarafta yay çizebilirim. Üç boyutlu çizmeye çalışıyorum. Yani burada bir çeyrek var, burada bir çeyrek var, burada da bir çeyrek var. Şimdi tehlikeli olan kısım geliyor işte. Bir de bu karşı tarafa doğru gidebilir diyebiliyorum. Karşı tarafa buraya kadar da yine iki metre gidebilir. iki birim gidebilir. E, o yüzden de bu noktaya kadar eğer bir yay gibi daha çizersem, evet evet yay gibi daha çizersem sanki yarı çapımız iki çapımızı çizmiş gibi oluyorum değil mi? Geliyorum burayı da aynı şekilde birleştiriyorum. Bir de burayı birleştirirsem şu anda alt tarafta bir, şunu devam ettireyim. Hatta buradan da aşağıya doğru çizelim. Bir çeyrek burada var. Bir çeyrek burada var. Bir çeyrek arka tarafta var. Arka tarafta. Tam da buraya denk gelecek şekilde. Tamam. Alt tarafta bir üç çeyreğimiz var mı? Evet. E o zaman bir de bunun üst tarafa doğru gezinebileceğini de söyleyebiliriz. Geliriz buraya da bir küre tamamlarsak eğer, üst tarafta artık dört tane çeyrek, yani bir yarım olduğunu söyleriz. Evet evet üst taraf bir yarım küre.
Alt tarafta ne yapmıştık? üç tane çeyrek yapmıştık. üç çeyrek. Yarım küre dediğimiz şey de evet dört çeyrek olarak söylenebilir. dört çeyrek. Toplamda yedi çeyreğimiz var. Artık küremizin sadece bir bölü sekizi küp içerisinde kalmıştır diyebiliriz. Yani bizim kelebeğimizin uçabileceği hacim evet yedi bölü sekiz küredir. O zaman küremizin hacmi nasıl hesaplanır? Ondan bahsedelim. Hemen şuraya bırakıyorum. dört bölü üç pi r küp. R'miz ne? iki. O zaman gidiyorum buraya sekiz yazıyorum. Bunun aynen yedi bölü sekizini hesaplayacağız. Hemen sadeleştirmeler. sekizler gitti. yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekiz pi bölü üç kadar hacmimiz olacaktır diyebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. seksen dörtte görüşürüz.